Aycan, Meryem, İsmail ve Hikmet. Survivor'da bu dörtlüden bu hafta veda ederek Türkiye ailesinin yanına dönen yarışmacı kim oldu? Sağanak yağmurda yarışmacıları çok zorlayan o düello. Survivor'da ortalık bayağı bir karıştı. Daha da karışacak gibi gözüküyor. Bakın kim bu hafta elenerek Türkiye'ye, ailesinin yanına dönmüş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta tüm dokunulmazlıkları kırmızı takım kaybettiği için potaya giren herkes kırmızı takımdan oldu. Ve bu hafta bir kırmızı vedanın gerçekleşeceği kesin. Eşleşmeler Hikmet'le Aycan, İsmail'le de Meryem şeklinde oldu. Bence ilk turda Hikmet Aycan'ı yenecek ve elenmeden kurtulacaktır. Zaten bildiğimiz gibi Aycan çok uzun süredir düşüşte ve Hikmet de gerçekten iyi bir yarışmacı. Diğer tarafta Meryem ve İsmail düellosu gerçekten çok zorlu olacak. Çünkü adada sadece birbirlerine tutundular. Türkiye'de de güzel bir dostlukları var. Bu yüzden bu ikilinin düellosu gerçekten çok zorlu olacak. Fakat bu düelloyu çok büyük ihtimalle İsmail Balaban'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla kendisini zorladı. Ve İsmail'in bu kadar kötü olmasının sebebi ise hep düello anını yönetememesi ve stres yapmasıydı. Fakat artık gitsem de umurumda değil, kalsam da umurumda değil modunda. Çünkü gitse çocuğuna kavuşacak, kalırsa da devam edecek. Kendisini bu konudan birkaç gündür rahatlatmış gözüküyor. Ve bu dokunulmazlıkta da bunun sinyallerini birazcık verdi. Ve bence İsmail Meryem düellosunu İsmail kazanır. Büyük ihtimalle final Aycan'la Meryem arasında olacak. Normalde Aycan Meryem'den birazcık daha başarılı olsa bile Aycan son zamanlarda bitti. Kız devam etmek istemiyor. Hiçbir şekilde bench'te yok, oyun alanında yok, herhangi bir oyun kazanmışlığı yok. Bu yüzden Survivor'da bu hafta elenecek kesin bence Aycan olacak. Ve umarım Meryem kalır. Tek temennim de bu. Bu sezonun gerçekten en hanım hanımcık, kavgaya gürültüye karışmayan en iyi yarışmacısı, en iyi kadın yarışmacısı bence net Meryem. Umarım Survivor hayatı devam eder. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.